Hanım, siz bugün stiletto mu giydiniz?
Evet.
Ay kıyamam Huriye bir tane ya.
Bir de düştünüz mü?
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Ah benim Adanalım.
Ama <laughs> ama
Evet.
Ah benim Adanalım.
çok kötü.
Çok.
Çiğ köfte yapıyor musun?
Onu yapmıyorum. İçli köfte yap.
Yapınca getirecek.
İçli köfte.
İçli köfte.
Ay şey yap.
Ada içli köfte.
Tabii.
Ha.
Şırdan, şırdan, bici bici.
Şırd, mumbar, evet. Bizi bizi de
Mumbar,
Herhalde.
yaparım kendim.
mumbar, mumbar.
Adana'da evi bici bici, evet.
Ben çok iyi bilirim, evet.
Yapıp getirecek, söz verdi.
Şeylerim hep var evde yapıyorum.
İçli köfte. Kız bir şey söyleyeceğim ama sen boş ver bunların puanlarını, bir şey söyleyeceğim.
Evet. Hı.
İçli köfte güzel yapıyor musun?
Aa.
İnan böyle burada bilirsiniz yağlar akacak o içli köfte.
Abla bir şey söyleyeceğim. Gel biz bu konuyu şurada konuşalım. Eğer içli köfteyi güzel
Yalnız bir dakika.
Tamam.
konuş. Bir dakika sus kız. Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika. Çok önemli bir tüyo vereceğim sana.
Eğer içli köfteyi güzel yapıyorsan bir şey söyleyeceğim.
Sana çok önemli bir tüyo vereceğim.
Şu anda şu anda yarışmanın birincisisin biliyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Beni içli köfteyle fethedebilirsin.
Gülşah, Gülşah.
Ay yok annem hiç şey.
Sen Lerzan Mutlu'nun dediklerine bakma. Gel aşkım gel.
Gülşah.
Yani gerçekten pijamayla da gelebilirsin bu programa.
Kız sus. Gülşah.
Zaten
Allah Allah.
Sadece gel.
Gülşah çok önemli, size şimdi bir bomba
ayaklarım çok kötü, onun için böyle
Aşkım gel.
patlatıyorum.
seçtim.
Aşkım gel. Aşkım gel.
Bir dakika, çok önemli bir bomba patlatıyorum.
Biz içli köfte.
Dinle.
Bunu duyman lazım.
Duyman lazım diyorum.
Bunu duyman lazım.
Ne kız?
Bunu kaçıramazsın. Gel Huriye abla gel.
Ta.
Meltem.
Bak değerse gideceğim.
Bak.
Yemek deyince suratını e, böyle bir ağzını yüzünü kaydırdın.
Evet.
Sen neden Huriye ablanın yemeklerinden şikayetçisin?
Her gün et yemeği yaptığı için. Her gün. Her gün.
Kız
Elinden
Kız
Ama kadının
gelse
parası var, et yemeği
var delirdi
ama
yapıyor.
herhalde kadın Adanalı.
etçik yani olmuyor.
ama elinden gelse sebzeye bile et suyu koyacak o kadar. Eve bir giriyoruz mesela buram
Evet.
Ha benim içli köfte çöpe gitti değil mi?
buram et kokusu.
Yazıklar olsun.
Buram buram. Ve ben gelirken getirelim dedim. Dolapta stoğu olsaydı getirecekti.
Vah.
Çok güzel yapıyor.
Getirecektim yani.
Bir dünya markası diyebilirim.
Evet.
Bir dünya
İnanın.
Evet.
markası ama yemek deyince böyle böyle yaptın
Gerçekten.
Ama böyle ısırınca
suratını.
Ama çok koyuyor.
buradan akacak.
Et suyunu çok koyuyor. Çok et yapıyor.
Ya her yemekte
Her gün et. Her gün.
Ama bir şey söyleyeyim mi size? Bak Meltem zayıf. Bu kadar yemeği zayıf kalıyorsa kayınvalidesinin yemeklerini sevmiyor demektir.
Meltem zayıf falan değil. Meltem gayet normal.
Vallahi, vallahi kayınvalidenin yemeklerini bir sevmiyor.
ama alıştı.
Gel, jürim gel, jürim
Yok
Alıştı,
gel.
gelemiyorum şu anda.
alıştı.
Senin önüne doğru geliyorlar.
Ben şu anda konu içli köfteydi. Yani
İçli köfte ben sana ısmarlayacağım, sen gel.
şu anda bak şimdi Naz'a bak. Naz'a bak.
Ay annem.
Saçları kaynak. Fıstık gibi yüzü var. Bana ne Naz'dan? Yıkılıyor, kopuyor kadın değil mi? Evet çok güzel ama bak. Huriye'nin elinden içli köfte geliyor.
Ay ama bir de
Aa, bici bici
Gel.
her şey
geliyor. Gel.
Gel onu hafta arası yapacağız.
geliyor elimden.
Gel.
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 Gel onu hafta arası
Gerçekten mi?
Gel jüri gel.
yapacağız.
Ha.
Mutfak olsun yapar.
Gel. Peki.
Direkt yapar.
Bülent,
Mutfak
Mutfak olsa
Bülent
Gel.
olsun yapar.
Yapar.
Ay
Serttaş da
evet evet
yapar
bize çiğ köfte
hiç yani
evet, hepsini yapar evet.
yoğuracak. Evet.
mutfağa hemen girerim.
Gel gel gümüle gel.
Onun için sorun yok benim için.
Evet. Huriye ile Meltem jürinin önüne doğru geliyor.
Her şey.
Evet.
Ve söz sende galiba.
Ay. Huriye Hanımcığım siz ne yaptınız bu kılıkla? Olmaz.
Yeşil köfte bile kurtaramaz mı?
Olmaz. Bir de bugün düştünüz değil mi o stilettolarla? Yerim ben sizi. Kurban olduğum çok tatlısınız. Ee, o terlikler olmaz, o çanta olmaz, o kolye olmaz, o olmaz.
Teşekkürler.
Meltem sana uğramak bile istemiyorum. Şu an rota tamamen değiştirildi.
Evet.
Yıldız Posta İstikameti Caddesi'ne doğru sağa dönün.
Evet efendim.
Hedef üç yüz metre sonra solunuzda. Buyurun
Evet efendim.
Evet.
Bülent Serttaş.
Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, <laughs> Bana bu.
Niye abi? Navigasyonu değiştirdiğim için mi teşekkür ediyorsun?
<laughs> Yok yok yok. Ee, öncelikle o yufka yüreğiniz için kurban olurum, o böyle altın kalpli bir
Tabii çok tatlı.
Çok.
annesiniz.
Espri
Onu
Evet, ben de.
yapıyorum tabii ki, çok tatlısınız.
vallahi görüyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Maşallah böyle e, aklı yerinde, kendini bilen bir geliniz de var maşallah. Ama kıyafetlere gelirsek
Gelmeyelim diyorsun ha?
Bülent abicim şöyle bir şey var.
vallahi şöyle bak.
Bence Meltem'in en büyük sıkıntısı şu. Aslında üzerinde kötü bir takım yok.
Evet.
Fakat saçını acilen değiştirmen lazım. Bu sen değilsin. Bu asla sen değilsin. Yani biri bence e, seni inandırdı ve bu çok iyi dedi ve sen buna inandın.
Yok, kendim inandım. Direkt yaptım.
Ah daha fena.
Meltem, Meltem
Aa.
Daha fena Meltem.
kapatmışsın kendini. Şöyle bir e,
Aç bakayım alnını.
Şu an açmayayım ya.
Neden? Dip boyan mı geldi kız?
Vallahi açmayayım. Yok.
Spreyli diye mi istemedin?
Şu an insanlar buna hazır değildir herhalde.
neyse.
Ya bir aç aç.
Aç kız aç.
Aç.
Bir şey olmaz aç.
Ama
Ay bak ne
Yok.
bir şey
güzel alnın
Daha
söyleyeyim mi?
var.
güzelsin.
Ben bu, bu kadar söylüyorum. Yani kendini saklamışsın.
Bravo, aynen öyle.
Vallahi kendini saklamışsın.
Aynen öyle, evet.
Ee, yani tabii şeyimiz e, gala ama galaya olmamış. Ee, ben uyum sağlayamadım.
Konseptimize, evet,
Konsept, evet, konsepte
Evet.
konseptimize uygun.
uyum. Evet.
Çünkü açılış galası ve uygun değil yani.
Evet.
Sen şu anda bir e, iş toplantısına gidiyor gibi gidemezsin açılış galasına yani. Bu konu daha büyük ve daha yüksek yani.
Evet.
Onun için benim için uygun değil.
Anladın ama saklama kendini.
Anladım. Tamam.
Evet, halkın jürisi ve Gülşah Saraçoğlu, Bülent Serttaş ve Gülşah Saraçoğlu.
Buyurun efendim.
Bu kadar söyledim ben zaten.
Şimdi puanlamaya geçiyorlar. Buyurunuz efendim, puanları göreceğiz şimdi.
Hadi gel benim adıma yaz.
Ha?
Evet.
Evet, aynı aynı fikirde miyiz ha?
<laughs>
Aynı fikirde miyiz?
Evet.
Ha iyi. Evet, bakalım kaç gelecek? Önce Gülşah Saraçoğlu açıyor.
Yıldızlı kalpli bir kalp ve yıldız içli köfteler için.
Eyvah eyvah.
Bak yıldızın yanına bir de kalp koydum.
Evet ve Bülent Serttaş'ın
Evet, kalbimi fethediyor.
Ben yine e, halkın jürisi olaraktan.
Tabii,
<laughs>
evet üç puan
tabii, tabii, tabii. Bak, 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 bak.
Evet, üç var.
verdi ve
Ay deli olacağım, çok tatlı.
Bravo.
bugün sizleri yerinize alalım. Bugünkü puanlamamız bitti. Gelinler ve kaynanaların aldıkları puanları hem yarışmacı arkadaşlarından hem de jüriden duymaya hazır mıyız?
Evet.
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 Hazırız.
O zaman
Hazırız.
Huriye ve Meltem, toplam yarışmacı arkadaşlarınızdan aldığınız puan on üç puan, jüriden aldığınız puan dört puan ve toplam puanınız on yedi puan. Naciye ve Deniz, yarışmacı arkadaşlarınızdan aldığınız puanınız on yedi puan, jüriden aldığınız puan yedi puan.
Deniz.
Toplam yirmi dört puan. Suzan ve Şebnem, yarışmacı arkadaşlarınızdan aldığınız puan altı puan. Jüriden aldığınız puan beş puan. Toplam on bir puan. Fulya ve Alisa, yarışmacı arkadaşlarınızdan aldığınız puan on beş puan. Jüriden aldığınız puan dokuz puan. Toplam yirmi dört puan. Ve son olarak Naz ve Feyza, yarışmacı arkadaşlarınızdan aldığınız puan on dört puan. Jüriden aldığınız puan dört puan. Toplam on sekiz puan ve günün iki tane birincisi var. Naciye ve Deniz, Fulya ve Alisa. Güçlü bir alkış.
Alkışlıyoruz.
Ve maalesef ki günün en düşük puanı alan gelin ve kaynanası Suzan ve Şebnem altı puan yarışmacılardan, beş puan jüriden aldı ve toplamda on bir puanla bugünü en düşük puanla bitiriyorlar. Bakalım ilerleyen günlerde belki bir atak yaparlar. Hiç belli olmaz. Sondan başa geçebilirler.
Hiç belli olmaz.
Baştan da sona geçebilirler. Ümidimizi kırmıyoruz. Daha çok hırslanıyoruz ve bugünün sonuna geliyoruz.